Öncelikle hoş geldiniz. Ayşe hoş geldin. Başkanım hoş geldiniz. Sizinle bir arada olmak, yine burada olmak bizim için çok çok güzel. Ya aslında arkadaşlarım, yani iyi ki varlar gerçekten. Yani onların bu desteği benim için çok önemli. Yani meslekte hep bir arada olmak ve hep onlardan bir şeyler öğrenmek ve onların desteğini her zaman yanınızda hissetmek çok kıymetli bir şey. Onun için Barış Terkoğlu ve ceketine, Barış Pehlivan'a, Şule Aydın'a ve Murat abiye çok teşekkür ediyorum. Benim yanımda oldukları için ve geldiler.
O zaman yeni soru
Evet.
Neden iktidar bir ülkeyi böyle baronlara yol açar, ona gözünü kapatır? Niye buna dönüştürmek ister? Ve mafya neyi sever?
Tamam. Aslında tam bu sorunun yanıtı kitap. Yani kitabın yazılma nedeni. Çünkü parayı istiyor. Yani baktığınızda bunun aslında Türkiye merkezi 3 ana nedeni var. Yani bu suç örgütleri, bu mafya grupları niye Türkiye'ye geliyor sorusunun 3 ana başlığı var. Birincisi yine biraz bahsedildi, varlık barışı. Türkiye'de neredeyse son 8 yıldır varlık barışı var. Varlık barışı nedir? Siz hani Türkiye'de bunlar içki içiliyor diye festivalleri yasaklıyorlar ya. Ama bir yandan bunu yaparken dünyanın uyuşturucu parasını Türkiye'ye çekmeye çalıştılar. Ve yani 2010'lardan itibaren, 2010'ların ortalarından itibaren burada tamamen serbest bir politika izlediler. Olmuyor yani sıcak para olacak ki çalabilesin. Onun için dünyanın şeyini, kirli parasını Türkiye'ye davet etti. Yani bir diğer neden ve en önemli neden, bakın arkadaşlar, devletteki çürüme. Bu en mafyanın, biraz önce Şule'nin sorusuna da yanıt olarak, sevdiği iklim bu. Mafyanın bir bölgeye, dünya mafyasının bir bölgeye toplanması için orada devlet ve yargı mekanizmasının işlememesi gerekir. Devletin çürümesi gerekir. Onlar böyle iklimi severler. Dünyada bakın en iyi ihtimalle kara parayı %15, %20'sini vererek aklarsınız. Gelişmiş ülkelerde %40'ını, %50'sini verirsiniz parayı aklamak için. Türkiye devleti, daha doğrusu AKP iktidarı size diyor ki sen paranı getir, ben senden vergi almayacağım. En fazla o varlık barışı yasalarında %2 vergi alacağım. Soruşturma yapmayacağım. Senin hakkında hiçbir dava açmayacağım. Paranın kaynağını asla sormayacağım. Orta erik.
Yalnız mafya aileden biri olmuş arkadaşlar. <laughs> Değil mi?
Evet.
O kadar iyi tanıyor. O kadar.
Akrabaların isimleri.
Akrabaların isimlerini biliyor.
Bacanaklarını bile biliyoruz yani. Ya bırak.
Kimlik numarasını ezbere biliyorsun.
Aynen öyle.
<laughs>
İşin kötü yanı bir şey değil mi bak? O akraba bağları neden bunun için önemli? Erik Schröder'in var ya Safir'de. Yani Hollandalı baronun ortağı. Hemen yanında Avustralyalı Maximilian Rifkin'in dairesi. Maximilian Rifkin arkadaşlar gerçekten inanamazsınız. Ya bakın gerçekten inanamazsınız. Adam İsveç, bak Sırp asıllı İsveç vatandaşı Bulgar pasaportuyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmuş.
Bakın bu imkansız bir şey. Neden imkansız biliyor musunuz? Polis de bunu soruşturmuş. Bakın çok az örnek var bunu soruşturma. Polis sonra demiş ki bu soruşturma yapan savcılık belgelerine ulaştı. Parmak izine bakmamışlar ya demişler. Çünkü vatandaş olurken parmak izinizi alırlar. Hakkınızda normal ben anlatıyorum ya bile vatandaşlıkta. Bu çok zor işlerdir bunlar. Yani bizim Almanya'daki soydaşlarımız orada vatandaş olmak için yıllarca çalışırken ya yani böyle olamaz, oturum bile alamaz. Oturum izni vatandaşlık için aylarca çalışman lazım.
Çocuklarımızı zehirleyen uyuşturucu baronlarının yer aldığı bir ülkede bu klanların, bu çete reislerinin, bu örgütlerin gelecek kuşaklar için çok büyük bir tehlike arz ettiğini haykırıyor Timur Soykan. Direneceğiz bunu. Ne yaparsak biz yapacağız.
Yani Avrupa'nın göbeğinde o stratejik noktadaki Türkiye'yi bir kara para cennetine çeviriyorsunuz. Bir ada devletine çeviriyorsunuz. Yani kabile devletine çeviriyorsunuz. Bu varlık barışı neredeyse dediğim gibi 7-8 yıldır aralıksız devam etti. Çok kısa aralar var. İkinci neden. Şimdi adam diyor ki ben paramı getireceğim. Ayrıca sana diyor ki devlet, yani AKP iktidarı, paranı getir. Üstüne yanında vatandaşlık hediye edeceğim. Bakın arkadaşlar yani şu an Cumhur İttifakı dediğiniz milliyetçi, muhafazakar, İslamcı bir yapı tarafından, aslında Türkiye'nin en gerici, en faşist yani yapılanlarından bir tarafından yönetiliyoruz. Ve bu adamlar diyorlar ki bakın bir ülkenin onuru nedir? Kimliğidir değil mi? Pasaportudur. Yani bayrak var üzerinde yani. Bizim onurumuzu taşıyor. O kimlik bizim itibarımızı dünyada belirler. Bunlar diyorlar ki uyuşturucu kaçakçılarına, kara para sahiplerine, size diyor kara paranızı getirin, üstüne diyor 250 bin, 400, 250 bin dolara önce, sonra 400 bin dolara çıktı. Ben bu kadar bir ev alın, ben size vatandaşlık vereceğim.
Çadırımız çalınmış ve bu ülkede tezgah var. Bu tezgahı duyurmak hepimizin boynumuzun borcu. İyi ki Timur Soykan gibi gazeteciler var. İyi ki Şule Aydın, Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan gibi gazeteciler var. İyi ki aydınlık yarınlara inanmış sizler varsınız. İyi ki bu ülkenin devrimlerine sahip çıkmış yurtseverler var. Var olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kapatmadan.
Yani sadece uyuşturucu kaçakçılarının veyahut da baronların gelip burada ev alması değil, bir de onlara imkan yaratan bir siyasi şebeke var. Onun için önümüzde bir seçim var. Evet, sandığa gideceğiz. Ona göre oy kullanacağız. Ben aday değilim. Onun için kendime oy değil ama partime oy istiyorum.